Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bahsettiğim gibi.
Coming like a Hellcat.
Çekilişe başlayalım. Bir, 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 şöyle. Berke Karaoğlan, Range Rover,
Coming like a Hellcat.
Nelson ve son olarak Tufan Selçuk. Evet arkadaşlar, çekilişi kazananlar başlıyorum. Çekilişi kazanan Nelson A arkadaşlar. Ve bu arkadaş bana özelden gelsin, ben ona Facebook ismini falan vereceğim. Onu yani ona özelden ulaşabileyim. Ona hallederiz arkadaşlar. İnşallah o kişi bu videoyu izliyordur. Eğer bana iki gün içinde ulaşamazsa çekilişi tekrar yapacağım arkadaşlar. Oğlum iyi günler, iyi oyunlar. Abone like atmayı unutmayın gençler.